Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere miniş koleksiyonumu göstereceğim. Öncelikle bu şekilde gösterelim. Evet arkadaşlar, ben hepsini böyle renk renk ayırdım. Şimdi başlayalım. Evet, ilk olarak kırmızılardan başlayalım. İlk olarak böyle kırmızı bir köpek arkadaşlar. Daha sonra böyle kırmızı bir tilki bu şekilde. Evet. Kırmızım çok yoktu arkadaşlar. Yani kırmızım bitti. Şimdi ise yeşile geçelim. Arkadaşlar bu yeşil değil ama sarı başka olmadığı için buraya koydum. Böyle bir at minişim var. Bu şekilde. Daha sonra böyle bir koala miniş. Daha sonra böyle bir böcek tatlış. Sonra böyle bir kaplumbağa var arkadaşlar bu şekilde. Evet, şimdi pembelere geçelim. Pembem birazcık fazla var. Bu şekilde bir tavşan miniş. Şöyle arkasını göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde. Sonra böyle bunun ne olduğunu bilmiyorum ama sanırım bir kirpi. Sonra böyle bir kedi. Böyle bir peri miniş arkadaşlar. Böyle vampir minişim var bu şekilde. Buraları yeşil. Evet, şimdi beyazlara geçelim. İlk olarak böyle bir beyaz bir kedi. Sonra tavşan. Bu gri arkadaşlar. Yine bu da beyazları yanına koydum. Yine bir tavşan. Tek boynuzlu at. Ve at normal. Şimdi morlara geçelim. Böyle bir köpek var arkadaşlar. Tatlı. Sonra böyle aslında bu sarı ama kıyafeti mor. Böyle bir kedi var yavru. Yine böyle bir köpek. Yavru. Kuş. Sonra köpek. Bu şekilde. Ve bir tane daha köpek. Ne kadar çok köpeğim varmış. Şimdi en çok olan kahverengiye geçelim. İlk olarak bir tane filimiz var arkadaşlar. Bu şekilde filcik. Sonra böyle bir köpeğimiz var. Tatlı köpek. Fare. Kedi. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Kunduz sanırım. Yani kunduza benziyor. Ne olduğunu biliyorsanız yorumlara yazın. Sonra böyle bir kedi tatlış. Çok tatlı. Sonra böyle bir kedicik.
Bir tane köpek böyle. Ve bu da siyah. Böyle yavru bir köpek. İşte köpek diyorum, kedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bunun sarı bir kardeşi daha vardı arkadaşlar. O da bu şekilde. İkisi kardeş aslında bunları. Evet arkadaşlar, hepsi karışık toplu şekilde de böyle gözüküyorlar. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer daha fazla böyle miniş videoları istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Öptüm. Bay bay.